yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç Van Gölü kıyısından yirmi ikinci Kumla Oyun Terapisi Eğitimi uygulama gününden herkese merhaba. Ee, Van'daki ruh sağlığı alanında çalışan uzmanlara ve Türkiye'nin farklı illerinden katılan uzmanlarla birlikte eğitimin uygulama kısmını bugün gerçekleştirdik. Ee, bugün burada kum terapisi dünyası ile tanışan birçok eğitim üyesi, kum terapisinde var olan iç dünyalarına yeniden farklı bir bakış açısıyla e, bakma fırsatını buldular. Ee, bizlere bu eğitimin düzenlenmesine katkı sunan, e, katkısı olan Van Usta Öğreticiler Kurucu Dernek Başkanı Zühre Eyaz olmak üzere bize destek veren Van'daki tüm dostlarımıza ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu eğitimin düzenlenmesinde e, bir diğer öncü tabii ki de sosyolog, aile danışmanı ve eğitim koordinatörümüz Hüseyin Pehlivan'a da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. on Eylül iki bin yirmi üç Bursa İnegöl Oylat Mağaraları'nda düzenlenecek olan Kumla Oyun Terapisi eğitiminde sizlerle birlikte yeniden görüşmek üzere.